Değerli dostlar, bugün çok ciddi bir meseleyi konuşacağız. Akciğer kanserinde erken tanı hayat kurtarıyor ama mevcut tarama kuralları dünyanın her yerinde büyük bir yanılgı yaratıyor. Size bunu yumuşak bir dille söylemeyeceğim çünkü konu ölüm kalım meselesidir. Şu anda uygulanan tarama kriterleri diyor ki 50 ila 80 yaş, 20 paket yıl sigara geçmişi olacak, hala içiyor olacak ya da 15 yıl içinde bırakmış olacak. Peki gerçek ne? Gerçek şu. Akciğer kanseri tanısı alan hastaların büyük bir bölümü bu kriterlere girmiyor. Yani sigara içmeyen, hafif içmiş ya da yıllar önce bırakmış binlerce insan taramanın dışında kalıyor ve hastalık geç evrede yakalanıyor. Bu kabul edilemez. Akciğer kanseri sadece sigaranın hastalığı değildir. Hava kirliliği, radon gazı, genetik yatkınlık, mesleki maruziyet, hatta ev içi toksinler bile bu riski artırır. Siz sigara içmiyorsunuz diye güvende değilsiniz. Bu en büyük yanılgıdır. Şimdi size çok net tavsiyeler vereceğim. Birinci, eğer ailede akciğer kanseri varsa gecikmeden düşük doz tomografi için doktorunuza başvurun. İkinci, şiddetli öksürük, sebepsiz kilo kaybı, nefes darlığı, tekrarlayan bronşit veya pnömoni yaşayan herkes tarama talep etmelidir. Üçüncü, sigara içmiyorsanız bile hava kirliliğinin yoğun olduğu bölgelerde yaşayanlar yılda bir kez tarama yaptırmayı düşünsün. Dördüncü, sigara içenler için tavsiye değil, zorunluluktur. Bırakmayana artık tıbbi bir bahane yok. Her nefes kendi vücudunuza attığınız bir imzadır. Beşinci, doktorunuz tarama gerekmediğini söylüyorsa ikinci görüş isteyin. Bilim ilerledi, riskler değişti, eski kalıplara teslim olmayın. Açık konuşuyorum, bu hastalık erken yakalanırsa tedavisi güçlüdür. Geç kalınırsa en agresif kanserlerden biridir. Bugün yapacağınız bir tarama yarın hayatınızı kurtarabilir.